Arkadaşlar bugün pizza oyunu oynayacağız. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar like abone olursanız, like ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar şöyle domates sosu diyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar yapıyoruz. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar dışarıda düğün oluyor. O yüzden ben de şeye geldim. Mutfakta çekiyorum arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar şöyle alalım. Arkadaşlar şöyle gelelim. Evet, şöyle yapacağız. Arkadaşlar ilk böyle yapacağız. Ondan sonra böyle yapacağız. Ondan sonra böyle yapacağız. Evet arkadaşlar. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Yürü git lan. Git lan. Bir pizza istiyorum fakat o sos ne? İpucu. Peki peynir ve sos bu kadar. Arkadaşlar başlayalım. Peynir ve sos dedi. Sos bu işte. Evet arkadaşlar şöyle. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Pizzamızı hazırladık. Tamam. Güzel. Harika bir pizza dedi arkadaşlar. Güzel. Pizzanın için ne? Ah pardon. Peki peynir ve sos arkadaşlar bu kadar dedi. Arkadaşlar ses olduğu için mutfaktayım arkadaşlar. Arkadaşlar para kazanmayın. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar abone olursanız iyi olur arkadaşlar. Abone olun, like atın. Arkadaşlar şu anda bu ikinci video. İki video daha gelecek arkadaşlar birazdan. İki tane daha video göndereceğim. Çünkü her gün 4 tane video gönderiyorum. Bu bize karşı hiç şansı yok. Ay kötü mü de ne yapar? Bir peynir ne? Evet başarım kazanıldı arkadaşlar. Peynir ve sos bu kadar. Zaten peynir ve sos var yapar. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar burada şey var. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, bir peynirli pizza keşfedildi arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar indirmek isteyenler de pizza oyunu diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, günümüz doldu. Oh, sen kapatmadan yetiştim. Buradan alışveriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, teslimat. Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği DPD'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir Maybe bununla dükkan büyütmek için ödüller kazanabileceğini, uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin, keyfini çıkar. Evet arkadaşlar, hazır. Görev kabul ettik arkadaşlar. Şurada neyi kazandı diyor arkadaşlar. Bu neymiş? Tamam arkadaşlar. İyi günler, belki öğlen gelebilirim diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birinci günümüz bitti. Kazanç, bahşişler, geriye kalan. Tamam arkadaşlar, kar yaptık arkadaşlar. Ücretsiz sucuk alıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle geçelim. Tamam arkadaşlar. Ödül izle diyor. Biz izlemeyeceğiz arkadaşlar. Evet. Daha sonra diyelim arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle hoppala. Tamam, hazırım. Otostos. Ne demek bu? Domates sosu ile malzeme koydum, denemeye geçme. Ben de reklam izle diyor arkadaşlar. Aa, izlemeyeceğim. Yok arkadaşlar, izlemeyeceğiz. Olmaz. Çok geç. Ya abi yürü git ya. Ben para veriyorum kötü pizzacısın diye. Tamam. Tamam. Şöyle arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar göndermeyeceğim önce. Başarıya kabul ettik, kabul ettik. Hı, tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağım. Ne diyor arkadaşlar? Evet, tamam. Şöyle arkadaşlar. Götürsene. Heh, tamam arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman da biz bir dakika bu değil. Tablete baktık mı bir şeyler veremiyor muyum? Sipariş falan. Bir dakika arkadaşlar. O vardı ama unuttum neredeydi ya. Hadi sen bir dakika git kanki. Gel kanki. Tamam, sucuklu pizzamızı verelim. Sucuklu tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi sana yedirmeden önce para verecek misin? Bahşiş bırak. Tamam git o zaman. Tamam git abi, beğenmediysen. Allah Allah. Sen mi uğraşacaksın? Arkadaşlar buraya bir şey alalım. Ne alalım mesela? Şey, sponsorluktan bir şey alalım. Neyse. Arkadaşlar bugün daha bu kadar yeter. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.